Karanlık güçler her zaman etrafımızda ve ben bu karanlık yolda sizlere ışık tutan sunucunuz Harun abi. Yıllardır süregelmiş algı oyunlarıyla karşılaştık. İbrahim Tatlıses'in aslında küfretmediğini, tam tersine kuantum fiziğiyle ilgili ufkumuzu açan bir konuşma yaptığını size daha önce kanıtlamıştım. Şimdi ise çok daha karanlık ve çok daha korkunç bir algı oyunuyla karşı karşıyayız. Village People isimli grup uzun yıllar önce bizim beynimizi yıkadı. 1978 yılında bir şarkıyla dedelerimizin karşısına çıktılar. Duyduğunuz bu şarkının nakaratı masum gözükse de aslında sır perdesinde çok korkunç bir gerçek saklıyor. İsterseniz tekrar dinleyelim. Hala anlayamadınız değil mi? Çünkü bu kadar ustaca gizlenmiş bir subliminal mesaj 1978 yılından beridir çözülmüş değil. 2014 yılında ünlü İngiliz avukat Sharon de Boeuf, Village People isimli grubun solistiyle bu konu hakkında konuştu ve risk alarak sütyen kopçasına gizli bir mikrofon yerleştirdi. İşte kan donduran, duyulduğunda insanları çılgına çeviren o konuşmalar.
If I can lose it the virginity, but I am so excited. And Jessica Nigri legs freaking hot. But Nicki Minaj is wonderful, like a football ball. And I watched it Two Girls One Cup yesterday. This movie very freaking nice, man. My best female star, Abella Danger. Abella Danger is freaking hot, man. It's girl is freaking hot, man. It's pussy burning, man. Pussy burning. Yeah. I do.
Gelelim bu karanlık güçlerin şarkının içine gizlediği mesaja. Şimdi son kez tekrar dinleyelim. Evet, bu şarkı çok özel bir biçimde Türklere göndermede bulunuyor. YMCA kelimesinin İngilizce'de hiçbir karşılığı olmadığı gibi aslında bunun apaçık olarak Vay şemsiye cümlesinin olduğunu anlıyoruz. Şemsiye nedir peki? Umarım hiçbir şekilde negatif bir şey düşünmediniz değil mi? Halbuki karanlık güçlerin maşası haline gelmiş bu grup bizlere çok açık bir biçimde göte giren şemsiye açılmayacak mesajı veriyor. Bunun en büyük kanıtını 1996 yılında kurulan bilim şirketi Umbrella Corps veriyor. Bu şirket insanlar üzerinde gizli deneyler yapıyor. Hatta ve hatta ters giden deneylerde insanlar kan emici birer zombiye dönüşüyorlar. Şu anda ülkemiz karışıkken bir gece ansızın uçaklarla üzerimize virüslü kiraz bombaları atacaklarının sinyalini veriyorlar. Evet, bu bölümde Village People aslında o kadar da köylü olmadığını, tam aksine kötü kalpli birer karanlık ordusu mensubu olduğunu öğrendik. Algınızı açık tutun ve beni izlemeye devam edin.